Herkese Vietnam Danang'dan merhabalar. Danang'a geldim 2-3 gün önce. Buralarda böyle takılıyorum, geziyorum sahilde, şehrin merkezinde. Ortam güzel. Hanoi'ye kıyasla burası gerçekten iyi. Yani böyle sakin bir yere ihtiyacım var. Hanoi kaos, kaos, kaos. Yani gerçekten yordu beni 2 günde. Hatta bir gün 3 günlük ödemiştim oteli. Bir gününde bir kısmını iade aldım. Direkt çıktım, atladım otobüse, geldim buraya. Ama size otobüsle gelmenizi asla ve asla tavsiye etmiyorum. Ben sleeper bus, yani içinde uyuyabileceğiniz bir otobüsle geldim. Yani uyumak imkansız çünkü öyle bir araba kullanıyorlar ki trafik akışları aşırı sıkıntılı. Yani ben buradan Nha Trang'a geçeceğim. Onun da tren biletini aldım, yani otobüs bileti bir tık daha uyguna geliyordu sanki. Ama ben yine tren bileti aldım çünkü otobüsle burada yolculuk yapılmaz. Trafik çok tehlikeli. Dur, kalk, korna sesleri, tam bir kaos hakim. O yüzden size tavsiye etmiyorum otobüs yolculuğunu burada. 2 gündür buradayım işte dediğim gibi. Bugün tabii iki gece uyudum burada. Bu gece de yine burada kalıp sabahleyin Nha Trang'a doğru yola çıkacağım. Şimdi sizleri burada Marble Mountain diye bir yer var. Oraya getirdim. Mermer Dağı sanırsam. Burayı gezeceğiz birlikte. Daha sonrasında da başka yerler de var burada bir iki gezilecek ama gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Yani burada tamamen böyle tembel bir tatilci, Antalya tatilcisi modunda takılıyorum. Akşamleyin gece marketine çıkıyorum. Ondan sonra dışarıda zaten fiyatlar gayet uygun. Bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Böyle vakit geçiyor. Şimdi şöyle yavaştan yüksek bir merdiven bizi bekliyor. Oradan çıkalım. Suyumu aldım. Buranın zorlu olduğunu biliyorum. Girişe de buraya 40.000 dong ödedim. O da ne yapıyor? Tam 50 TL yapıyor. Harita satıyordu. Haritayı almadım. Maps.me'den kullanacağım. Yani internetim var ama Maps.me'nin haritası bu tarz yerlerde çok daha kullanışlı. Bu arada size iki tane uygulama söyleyeyim burayla ilgili. Taşımada Grab Car var ve B Motor diye B diye bir uygulama var. BE. Ben BE ile geldim. Onun fiyatları bir tık daha uygun. Oradan bir motor tuttum. Kaldığım yerden yaklaşık 7 kilometre burası. Ne kadar verdim?
40 TL de ona verdim. 40 TL buraya gelmeye para verdim motorla. Yaklaşık 10-15 dakikada geldik yani. Bu Vietnam'a gelirseniz Grab ve BE uygulaması aklınızda bulunsun. Şimdi bu bölgede yine Koreliler, Ruslar bir hayli var. Yani mekanları çoğu eğer Danang merkez kısımlarında bilmiyorum gösterir miyim? Göreceksiniz. Bir hayli Kore restoranları, Kore mekanları var. Şöyle yine bir girişinde tapınak var. Bunu tamamen mermerden yapmışlar. Şu mermer değil ama sanırsam bu mermer. Çok da iyi duruyor. Bayağı turist var ve bu turistlerin hemen hemen hepsi Koreli. Teyzelerim ibadet ediyor. Şöyle bir Budist tapınağı. Aa, şurada bir mağara varmış. Oraya doğru gidelim bakalım. Yine bir ibadet yeri. Beklediğimden kalabalık ya. Acaba ana giriş burası değil mi diyeceğim ama yok, benimle aynı kapıdan girenler de var. İleride bir kapı daha var herhalde. Ben büyük ihtimal oradan çıkacağım. Oo.
Four, four. Four adults, two children below.
Down. Not another cave, right? Okay, thank you. Aşağıya inmek için 20 liraya, 19-20 liraya şey satıyorlar. Asansör bileti satıyorlar. Şu ses insanı böyle bir etkilemiyor değil ya. Oo evet, güzel bir manzarası varmış buranın. Şöyle çok olmasa da yine yükselmişiz bayağı deniz seviyesinden. Güzel bir manzarası var. Devam edelim bakalım. Mantranın sesini gitgide daha da yükseltiyorlar herhalde.
Şu bastığımız yerler hep mermer. Basıldıkça parlamış, basılmayan yerler böyle mat duruyor. Kaktüsler. Artık kaktüs falan çıkmaya başlamış. Oo. Güzel bir noktaya geldik. Manzara buradan daha güzel gözüküyor. Uuu, yılan var. <laughs> Görünüyor mu? Nasıl gidiyor yılan? Aman diyeyim aman. Bizden uzak dur kardeş. Yılan kardeş. Bizim sana zararımız yok, senin de bize olmasın. Vallahi salına salına gidiyordu yılan.
Hello.
Where are you from?
Japan.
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 Konnichiwa.
Konnichiwa. Where are you from?
<laughs> From Turkey.
Turkey. Oh, Turkey.
Turkey. Yeah.
Yeah. I will go August.
Really?
Yes, Istanbul, Cappadocia, yes.
To Istanbul?
<laughs>
I was in Japan 2 weeks ago. Yeah.
Tokyo.
Osaka, Kyoto and Tokyo.
Osaka. Wow.
<laughs> Really?
I live in Osaka.
Highest peak, en yüksek nokta. Gidelim bakalım, severiz. Yol bile kapanmış. Gelen giden, oh. Daha da çıkıyor. Ben tek değilmişim. Başka cesurlar da varmış.
Did you go up?
Yes.
<laughs> But it was very small, huh?
Succeed. <laughs> Yeah.
<laughs>
Too tiring.
Yeah.
<laughs> Oh. Sonunda en yüksek noktaya geldik. Ama gördüğünüz üzere ben de bitmiş durumdayım. Şu arka tarafı da göstereyim size. Arka tarafta da güzel bir manzara var.
Ta sıfır noktasından buraya. Böyle bir şeyler başarmış patron gibi konuştum. Sıfırdan buraya. Şuradan indik motordan. Buraya tırmandık. Ay başım dönüyor. Oo. Bir şeyler uçuşuyor havada. Manzara çok güzel gözüküyor. I think you can check. It's easy. Not like that. <laughs> Yeah. Is there anything there?
I don't know.
Actually, I don't know too. <laughs> But I am tired. <laughs> Okay, enjoy. Wow. Yine mükemmel. Yine mükemmel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Aşağıda bir kaos hakim ama buradan bakınca davulun sesi uzaktan hoş geliyor. Hep böyle yüksekleri seçmişler ibadet yeri kurmak için. Batu Caves'te de, Malezya'da da mağaranın içinde böyle yüksekte bir alana kurmuşlardı. Burada aşağıdan bir çıkış mı var? Ama biz bildiğimiz yerden gidelim. Tutam Pagoda'ya gidiyormuş burası. Ama bir de bunun geri çıkışı var ya. Hiç gerek yok. Zaten buradan görüyoruz zaten şu alan. Böyle bir peyzaj yapmışlar. Biz çıkışa doğru yönelelim. Ufaktan burayı terk edebiliriz herhalde. Evet arkadaşlar, mermer mağarasını bitirdik. Şimdi oradan bir Grab çağırdım. Tekrar atladım motora. Geldim. Evet, Lady Buddha'ya. Lady Buddha'dayız. Şimdi birazcık buraları dolanacağız. Neredeyiz, ne yapacağız? Merdivenlerden çık diyor. Zaten çok da büyük bir yer değil diyor herhalde. Şöyle göstereyim.
Of, motorda yaklaşık bir 20-25 dakika kadar sürdü Mermer Dağı'ndan buraya gelmem. Vallahi motor yolculuğu bir yandan zevkli ama burada da riskli olmasından dolayı birazcık ürpertici. Burada da şöyle bir sokak köpeği sorunu var. Dün akşam, yani geceleyin sokakta yürürken birisi üstüme doğru koşmaya başladı. Şey yaptım, baktım ağzını falan bağlamışlar köpeğin. Şey değildi yani. Isıramazdı ama zaten üstüme de saldırmadı. Ama üstüme doğru koşunca bir ürktüm yani, tam da otobanın kenarındaydım. Biliyorsunuz böyle durumlarda otobana doğru kaçıp tırın mırın altında kalıp ölen Türkiye'de bir sürü insan oldu. Burada da böyle bir köpek sorunu var. Neyse ki bunlar köpekleri yiyerek bu soruna çözüm bulmuşlar. Şöyle girelim bakalım. Ha. Zaten Lady Buddha'nın ana yeri burasıymış. Ayaklarım gitmiyor artık ya. Yorulmuşuz. Bayağı yüksek. Şöyle göstereyim size. Bir insan boyu ve Lady Buddha'nın boyu. Bayağı bir kalabalık da var şimdi. Evet, gördüğünüz üzere birçok sayıda turist burada fotoğraflarını çekiyor. Buranın herhangi bir giriş ücreti yok. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz ama sadece bir yol parası falan vermeniz gerekiyor. Size şunu da söyleyeyim. O mermer dağını arka tarafında ücretsiz bir giriş alanı varmış. Ben 50 lira para verdim oraya giriş için. Maps.me'den daha sonrasında gördüm ki orada Maps.me'de bir free entrance işaretlemişler. Buraya gelecek olan arkadaşların bilgisini arka tarafta bir tane gidip bakmadım ama arka tarafta bir tane bedava giriş olduğu yazıyor. Buradan tüm sırt çantalı gezginlerin bilgisine. Oo, yamaç paraşütü falan da var burada. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama şurada bir abimiz uçuyor.
Birkaç tane daha fotoğraf alalım. Şuradan nasıl gözüküyor bir de şuradan bir fotoğraf alırız. Daha sonrasında arka taraflarında falan bir şey var mı? Bir oralara doğru bakarız. Şimdi Lady Buddha'nın yanından şöyle merdivenlerden devam ediyoruz bakalım. İnsanlar burada da bol bol fotoğraf çekiniyor. Tapınak var herhalde burada bir tane. Aynen Johnny aynen. Şöyle bir şeyleri anlatan heykelcikler. Kuş da konmuş tam parmağın ucuna, çok güzel duruyor. Aa. Şöyle değişik hayvanların üstüne oturmuş hepsi. Ya şurada bir tane geyiğin üstüne oturan var. Geyik sanırsam şu. Kaplumbağanın üstüne oturan var. Bu inek. Bu belli. Çok güzel duruyor ya. Tek sıkıntı birazcık kalabalık, o kadar. Bahçenin içi de çok iyi. Yani sırf sadece buraya gel. Burada böyle takıl yani. Öyle bir alan. Şuraya ayakkabısız girmek gerekiyormuş. Hadi gireyim ya. Hadi girmiş olalım. Aa, okey. Thank you. Şortla giremezsin dedi. Hiç uğraşamayacağım yani. Şeyde yo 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 yo. <laughs> Uyarma biçimi. Zaten bitirdik burayı. Çok bir şey yok. Manzarası güzel. Onun tadını çıkartmış olduk. Bir bakarım, eğer orada da bir şey varsa açarım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum, beğeni bekliyorum.
Kanala abone olmadıysanız kanalıma da abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşıp kanalımın büyümesine ve videoların daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.